Herkese selamlar. Bugün herhalde bir, bir ay önce falan söz vermiş olduğum Forex nedir? Sıfırdan başlayanlar için Forex serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün genel hatlarıyla Forex'in ne olduğundan, nasıl işlem alındığından, paritelerden, lot'tan, spread'den, pips'ten, swap'tan bahsediyor olacağız. Fakat ben burada tabii ki bunları biraz da böyle hani direkt ekran görüntülerini alabilmeniz için yazılarıyla beraber hazırladım. Ama genel hatlarıyla ben çok böyle yazıdan hani bir üniversite hocası ya da bir lise hocası gibi okumayı sevmediğim için daha çok freestyle takılacağım. Sadece bunları hem ben en azından konteksten kopmayayım, bir şeyi unutmayayım anlatırken diye hazırladım. Hem de e, siz böyle ekran görüntüsü alın ya da en azından açıp baktığınızda ha bu buydu, şöyle hesaplanıyordu diye aklınızda kalsın diye aslında böyle bir şeyler hazırladım. Şimdi öncelikle Forex nedir? Forex dediğimiz şey mesela dün bana yayında sorulmuştu. Hani for example'ın kısaltımı falan mı diye sorulmuştu. Aslında Forex kelimesi foreign ve exchange kelimelerinden geliyor. Yani Forex'i biz foreign exchange olarak aslında uzaltabiliyoruz. Olayımız aslında burada bir döviz piyasası içerisinde olduğumuzu bilmemiz. Yani nasıl ki ben bugün bir dövizciye gittiğimde örneğin bin dolarım var. Bu bin doların karşılığında Türk lirası aldığımda adama dolar satıp karşılığında T L alıyorsam burada da aslında bunun bir benzerini yapıyoruz. Sadece işlem hacimlerimiz biraz daha fazla oluyor en nihayetinde. Neden Forex sorusu aslında e, belki de en net cevaplanabilecek sorulardan bir tanesi. Çünkü günlük işlem hacmi trilyonlarca dolara ulaşıyor. E, dolayısıyla da aslında burada son derece likit bir varlığı trade ediyoruz. Yani istediğimiz zaman satabildiğimiz, istediğimiz zaman alabildiğimiz ve bunu yaparken de bir alıcı satıcı sıkıntısı çekmediğimiz bir piyasayı trade ediyoruz. En nihayetinde daha düşük hacimli, daha düşük likiditeli piyasalara göre çok daha kolay işlem fırsatı veriyor. Bir diğer özelliklerden bir tanesi de, yani Forex'i hakikaten çok önemli bir yer yapan en önemli özelliklerden bir tanesi de ödediğimiz komisyon rakamlarının son derece düşük olması. Örneğin kripto tarafında bir bitcoin'lik, iki bitcoin'lik bir işlem açacağımızda çok ciddi rakamlarda komisyon öderiz. Halbuki bir bitcoin ya da iki bitcoin dediğimiz şeyler iki yüz bin dolar, işte bugünün fiyatıyla yüz seksen bin dolar civarı bir işlem e, boyutumuz oluşur. Bu işlem boyutuna rağmen ödediğimiz fee'ler yüksektir. Fakat aynı tarafta Forex'te bir işlem almaya çalıştığımızda, örneğin üç yüz bin dolarlık bir işlem almaya çalıştığımızda yaklaşık on üç on dört dolar gibi bir komisyon öderiz. Dolayısıyla daha düşük komisyon ödemek bizim uzun vadede ödeyeceğimiz komisyonu da ciddi oranda azaltır. Dolayısıyla Forex'in en trade edilebilir ya da Forex'i diğerlerinden ayıran, diğerlerinden ön plana alan asıl önemli özellikler bana kalırsa hem düşük komisyon fırsatı hem de son derece likit bir piyasa olması diyebiliriz. Şimdi burada mesela ne yazmışız? Demişiz ki işlem saatleri. Bu işlem saatleri de bence Bir trader'ın ya da bir day trader'ın, full time trader ya da işte e, ek gelir için trade yapan birisi için bence çok önemli. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi kripto tarafında gece saat iki yok, gece saat beş yok. Yani sizin bir uykuya saygınız yok. Yani siz orada eğer piyasada çok önemli bir fırsat varsa uyanık kalmanız lazım. Kaç gününüz uykusuz geçecek, kaç gününüz ne bileyim böyle stres altında geçecek. Fakat Forex tarafında böyle bir durum yok. Aslında memur saatine birazcık benziyor. Güncel saatle saat dokuz gibi piyasalara bakmanız ve akşam saat altı yedi gibi ayrılmanız sizin için kafi. Yani saat yediden sonra olan bitenin sizinle çok büyük bir alakası yok. Ya da sabah saat dokuzdan önce olan hareketin sizin için çok büyük bir önemi yok. Siz o aralığı tradeleyebildiğiniz sürece sizin için geri kalan saatler önemsiz. Ve aynı zamanda hafta içi beş gün açık olan bir piyasa olduğu için hafta sonunuz da aslında tamamıyla sizin olmuş oluyor. Burada başka neler yazdık? Dedi ki çift yönlü işlem. Tabii ki bu kripto trade eden birisi için çok wow olacak bir şey değil. Neden? Çünkü kriptoda siz bir şeyleri shortlayabilirsiniz ya da longlayabilirsiniz. Forex'te de keza aynı şekilde bir pozisyonu ya da bir ürünü hem değer kaybedeceğine yönelik bir işlem açabilir hem de değer kazanacağına dair bir işlem açabilirsiniz. Burada bizim için önemli nokta aslında Forex tarafında bu işlemleri alırken kullandığımız belli başlı terimler. Şimdi mesela burada birincil bir örnek hazırlamışız. Ne demişiz? Euro U S D paritesinin yükseleceğini düşünüyorsanız. Şimdi Euro U S D ne, ne kadar şu an? bir nokta on altı olmak üzere. Güncel fiyatı ben hazırlamaya başladığımda doksan yedi yedi idi. bir on altı oldu. Bir long pozisyon açtık diyelim ki. Hedef bir seviyemiz var. Örneğin ne olsun? bir nokta on altı beş olsun. bir nokta on altı elli olsun. Bu bölgeye geldiğinde bu işlemi kapatarak bir kar elde edebilir ya da örneğin stop olacağımız noktada atıyorum bir nokta on beş seksen olsun. Bu bölgede de stop seviyesi belirleyerek bu pozisyondan bir zarar elde edebiliriz. Ya da keza aynı şekilde U S D Japanese Yen'in düşeceğini düşünüyorsak, onun da güncel fiyatını yazmıştım ama yukarıda chartlardan kaldırmışım. <clears throat> Bu short pozisyonu açtıktan sonra eğer fiyat istediğimiz gibi düşmeye devam ederse, örneğin yüz elli beş nokta on beş demişiz. Atıyorum yüz elli dört buçuğa düştü. Biz bu pozisyondan bir kar elde ederiz. Fakat koyduğumuz stop yani zarar durdur noktasına geldiğinde örneğin yüz elli beş nokta dört olsun. Bu bölgede de aslında bu pozisyondan bir zarar elde ederiz. Olayımız en basit tabiriyle diğer kriptoda ya da B I S T'te aldığınız işlemlerde olduğu gibi İstediğimiz yöne gittiğinde para kazandığımız, istediğimiz yönün tersine gittiğinde ve yanılacağım dediğim, işte stop olacağım dediğim noktaya geldiğinde de para kaybettiğim işlemler açmaktır şeklinde özetleyebiliriz. Peki Forex'i diğerlerinden daha da farklı kılan asıl özellikler nelerdir? Öncelikle Forex'te Türkiye içinde bire on kaldıraça izin verilir. Ee, global piyasalarda da bu bir elli, bir yüz ya da bir beş yüz ya da bir bin şeklinde gider. Yani bir birimlik teminat karşılığında bin birimlik işlem açılabilir. Bu ne demek aslında? Genellikle bir yüz ya da bir beş yüz tercih ediliyor ama bu ne anlam taşıyor mesela? Atıyorum sizin bin dolarlık bir bakiyeniz var. bin dolarlık bir bakiyeniz var. Bu bin dolarlık bakiye ile beraber bin kaldıraçlı bir işleminiz var. Ya da daha doğrusu bir işlem hesabınız var. bin kaldıraça kadar izin veren bir işlem hesabı. Bu size aslında ne sunuyor? bir milyon dolarlık, bir milyon dolarlık bir işlem bakiyesi sunuyor. Ki bu da ortalama işte yedi lotluk, altı lotluk euro işlemleri açmanıza e, müsaade eden bir sistem gibi geçebilir. Peki bizim burada düşünmemiz gereken en önemli şey ne? Genel kanıda bilinen bir yanlış vardır. Yüksek kaldıraç çok risklidir. Yüksek kaldıraç sizi bitirir. Halbuki olay hiçbir zaman kaldıraçın kaç kat olduğuyla alakalı değildir. Önemli olan şey teminatınızın ne kadarını kullandığınızdır. Şimdi örnek vermek gerekirse iki tane insan düşünelim. Bu iki insanın benzer bakiyeleri olsun. Mesela ikisinin de on bin dolarlık bakiyeleri olsun. Şöyle ikisinin de on bin dolarlık bakiyeleri olsun. Bu A kişisi olsun, bu da B kişisi olsun. Şimdi bu B kişisi on bin dolarının, örnek veriyorum, elli dolarını kullanarak yüz kaldıraçla bir işlem açsın. elli çarpı yüz yapalım yani burada. Yani bu da ne çıkar işte? beş bin dolarlık bir işlem çıkar. Yukarıdaki arkadaşın da on bin dolarının tamamını kullanarak iki kaldıraçla işlem açtığını farz edelim. Bu da ne yapar? yirmi bin dolarlık bir işlem yapar. Şimdi yüksek kaldıraç çok risklidir. Yüksek kaldıraç sizi bitirir. İki kaldıraçı geçmeyin demek. Aslında şu örnekte bakıldığında bu arkadaşın yaptığının bu arkadaşın yaptığından daha güvenli olduğunu iddia etmektir. Fakat iki kaldıraçla açılan on bin dolar, elli kaldıraçla açılan yüz doların tam dört katıdır. Yani burada alınan risk aşağı, aslında aşağıda alınan riskin tam dört katıdır. Buna rağmen bir genelleme kullanıp yüksek kaldıraç çok risklidir, yüksek kaldıraç sizi öldürür demek birazcık bilinçsiz yatırımcıyı hemen ha ha tamam işte böyle bir yeter gibi hani böyle pış pışlayıp göndermek gibi. Halbuki buna biraz daha böyle detaylı bakmamız gerekiyor. Şimdi gelelim Bu kaldıracı falan biliyoruz zaten. Ya da bilmiyorsak da en azından şimdi öğreniyoruz. İşte yüz kaldıraç ne demek? elli dolarlık bir teminatla beş bin dolarlık bir işlem açmaya, e, izin almak demek aslında. Bir noktada borçlanmak demek. Peki biz bu kaldıraçlar bilmem neler bunları işlemlerimizde nasıl kullanıyoruz? Yani mesela kriptoda nasıldır bu? Örneğin ben X R P trade diyeceğim atıyorum. E, gidiyorum işte beş yüz dolarlık bir işlem açacağım mesela. beş yüz dolarlık bir bakiyem var ya da on kaldıraç açıyorum. on kaldıraçta beş bin dolarlık bir hesap büyüklüğünde ya da işlem büyüklüğünde bir işlem açmış oluyorum. Şimdi Forex tarafında böyle kaldıraç seçilmiyor. Yani siz, e, on x seçtim, on iki x seçtim gibi bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Bunun yerine lot dediğimiz bir sistem var. Pips dediğimiz değişimler var. Şimdi gelin hem o lotu anlatayım hem pips'i anlatayım ve Euro'dan, G B P'den vesaire bunlardan nasıl para kazanılır bunları bir öğrenelim. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Pips'ten başlayalım. Pips dediğimiz şey ne? Ve lotla birlikte pips nasıl kullanılır? Yani biz işlemlerimizden ne kadar kar elde edeceğiz ya da ne kadar zarar edeceğiz? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Önce bir buna bakalım. Öncelikle pips'ten başlayalım. Pips dediğimiz şey bir döviz çiftinin fiyatında meydana gelen en küçük fiyat hareketidir. Şimdi mesela güncelden örnekle ilerlemeye çalışalım. Euro U S D kuru. Ben videoyu hazırlarken doksan yedi idi. bir on altı sıfır üç olmuş. bir on beş doksan yedi değerinden bir nokta on beş doksan sekize yükselirse, yani dördüncü ondalık basamağa bir rakam değişirse bu bize bir piplik bir artışı gösterir. Eğer ki Euro U S D kuru bir on beş doksan yediden bir on altı doksan yediye yükselirse bu yüz pipslik bir artışı gösterir. Eğer ki bir on beş doksan yediden bir on beş kırk yediye düşerse bu da bizim için aslında elli pipslik bir düşüşü, e, işaret eder, gösterir. Bu Japon yeni hariç bütün çiftlerde bu şekilde hesaplanır. Fakat Japon yeni bir istisnadır. Japon yeninde ise pips dediğimiz şey ikinci ondalık basamaktan hesaplanır. Şimdi Euro U S D'de dörtten de. Yani mesela şu an güncelde ne Euro kuru? bir on altı sıfır iki yedi şu an. Biz buranın değişimine dördüncü ondalık basamağın değişimine bakıyoruz. Fakat U S D Japon yeni ya da Japon yeni içeren diğer paritelerde biz burada ikinci ondalık basamağa bakıyoruz. Örneğin mesela şu an güncel fiyatını işte yüz elli beş nokta on beş gibi düşünelim. yüz elli beş nokta on beş olsun. Burada da örneklerini yazdım ama birkaç tane daha farklı örnek yazayım. Örneğin yüz elli beş nokta on beşten işte yüz elli dört nokta doksan beşe düşerse eğer bu parite, biz burada yirmi pipslik bir değişim olduğu için yirmi pip düştü deriz. Ya da keza yüz elli beş virgül atıyorum mesela kırk beşe yükseldiğinde yine keza otuz pipslik bir yükseliş geldi diyebiliriz. Peki biz bu pipsi tam olarak niçin kullanıyoruz? Ya da işlem açacakken bu pipsle beraber ne kadar kar elde edip ne kadar zarar elde edebileceğimizi nasıl hesaplıyoruz? Bunun için de aslında en önemli şey lotu ne olduğunu bilmek. Burada da yazdığım gibi. Lot dediğimiz şey işlem büyüklüğü demektir. Yani bir işlemin büyüklüğünü belirten standart bir ölçü birimidir. Standart lot, mini lot, mikro lot, nano lot diye gider. Nano lot da çoğu broker'da bulunmaz. Yani çoğu aracı kurumda nano lot izin verilen bir şey değildir. Genellikle nadir yerlerde izin verilir. Şimdi gelin bir bunun bir hesaplamasını yapalım. Standart lot dediğimiz şey bir lotluk bir işlem demek. Bunu bir cebimize atalım. Standart lot bir lotluk işlem demek. Mini lot dediğimiz şey sıfır nokta bir lotluk bir işlem demek. Mikro lot dediğimizde sıfır nokta sıfır bir lotluk bir işlem demek. Şimdi bir lotluk bir işlem açtığımda, burası çok önemli bir bölge. Bir lotluk bir işlem açtığımda her pipsin değişimi başına on dolarlık bir değişim meydana geliyor bakiyemizde. Mesela nasıl bir örnek verebiliriz buna? Örneğin Euro U S D'de ben bir lotluk bir long pozisyon açtım. Şu anda fiyat bir on beş doksan altı seviyesinde. Hatta bakın mesela burada verdiğim örnekte şu an tam böyle karşılığını görüyoruz. Ben videoyu hazırlarken bir on beş doksan altı idi. Şu anda da bir on altı sıfır dört, yani sekiz pipslik bir hareket gelmiş. O zaman ne düşünebilirim ben? Bir lotluk bir işlemde her pips değişimi başına on dolarlık bir kar elde ediliyorsa ya da on dolarlık bir zarar elde ediliyorsa, yayının başında bir lotluk Euro long'u açsaydım şu anda seksen dolar bir kar elde etmiş olacaktım. Şimdi buradaki örneğe geri dönelim. Şu anda fiyat bir on beş doksan altı seviyesinde. Eğer ki fiyat bir on altı sıfır altı seviyesine giderse on pipslik bir yükseliş yakalamış olacağım. E her pip değişimi başına elde edeceğim dolar da on dolarsa eğer, o halde bu işlemden ben yüz dolar bir kar elde ederim. Eksi spread, eksi komisyon artık iki dolar üç dolar. Örnek senaryo iki, mesela atıyorum euro değil de G B P trade'liyorum. G B P tarafında gittim ve dört nokta üç lotluk bir short pozisyon açtım. Şimdi fiyat dört nokta üç lot. Yani illa tam bir lot olmak zorunda değil. Mesela dört nokta otuz iki olur, dört nokta otuz yedi olur, beş nokta on bir olur. Yani illa bir, iki, üç, dört diye tam sayı gibi gitmiyor.
Örnek verelim, fiyat bir nokta otuz bir elli iki seviyesinde ve buradan fiyat bir otuz bir doksan ikiye kadar gitti. Fakat benim bir short pozisyonum vardı. Şimdi buradaki değişime bakmam lazım önce. Ne kadarlık bir değişim var ikisinin arasında? Tam kırk pipslik bir değişim var. kırk pipslik bir değişim var. Şimdi ben ne biliyordum? Her bir pip değişimi başına ortalama on dolarlık bir zarar elde ediyorum. E kırk pipse ben bir dolarda on dolar zarar ediyorsam kırk pipse karşılık da ne kadar zarar edeceğim en nihayetinde? dört yüz dolarlık bir zarar elde edeceğim. Fakat unutmamak gerekir ki bu bir lot başına elde edeceğim zarar. Ama benim işlemim kaç para, kaç lottu? dört nokta üç lottu. O halde bu işlemi dört yüz dolarla çarpmalıyım. Yani dört nokta üç çarpı dört yüz yapmalıyım ve buradan da bin yedi yüz yirmi sonucunu bulup elde edeceğim zararı bu şekilde görebiliyorum. O halde bizim burada yapmamız gereken şey bir işleme girmeden önce ne kadar zarar edeceğimizi mutlaka hesaplamak ve ne kadar kar elde edeceğimizi mutlaka hesaplamak olabilir. Yine son bir örnek yapalım pekiştirmek adına. Mesela atıyorum G B P U S D paritesi. Şu an güncelde sol üstten bakıyorum bir otuz bir elli altı seviyesinde. Ben burada on lotluk bir long işlem aldım ve bunun karşılığında da G B P akşam işte bundan bir saat sonra iki saat sonra bir otuz bir yirmi altı seviyesine düştü. Bu işlemden ne kadar zarar elde ederim? Aslında bu en basit hesaplanabilir şeylerden bir tanesi. Neden? otuz pipslik bir zararım var. otuz pipslik bir değişim olmuş ve beklediğim yönde olmamış. otuz pips çarpı on dolar yapmam lazım en başlangıçta. Ne çıkar? üç yüz dolar. Bu üç yüz dolar bir lot başına elde edeceğim zarardı. O halde on lotluk bir işlemin, on lotluk bir işlemin bana yaratacağı zarar da ne olur? üç bin dolar olur. Bu kadar basit. Lot ve pipsle hesaplama yapmak aslında bu kadar basit. Eğer böyle daha kompleks şeyler olursa, mesela atıyorum bunlar basit matematik. Diğerleri de basit matematik de hani en azından belki bir iki saniyenin daha fazlanızı alacak şeyler de olabilir. Örneğin bir otuz bir elli altıdan açarsın. Stop'un tam otuz değildir de atıyorum yirmi bir üçtür mesela. Ya da yirmi birdir diyelim. E, işlemin de tam on lot değildir de atıyorum yedi nokta otuz iki lottur. E burada ne yapman lazım? Aslında yine aynı şeyleri yapacaksın. Çok da bir şey değişmiyor ama işte buradan A otuz beş pipslik değişim gelmiş. Okey, otuz beş pips çarpı on üç yüz elli dolar. üç yüz elli çarpı yedi nokta otuz iki yapacaksın ve yine sonucunu bulacaksın. Dolayısıyla lot ve pips dediğimiz terimler aslında bize Forex'te elde edeceğimiz karları ve zararları gösteren iki güzide terim diyebiliriz.
Gelelim spread'e. Spread dediğimiz şey en basit tabiriyle makas aralığı demektir. Makas aralığı da burada aslında ne anlama gelir? Mesela atıyorum yurt dışına çıkacaksınız, havaalanındasınız ve bir baktınız ki atıyorum dolar almayı unutmuşsunuz yanınıza. Hemen elinizdeki T L'yi dolara bozdurmak istediniz. Ne yaparlar size? Sizden dolar alacaksa daha ucuza alır, size dolar satacaksa daha pahalıya satar. Örneğin elinizdeki doları kırk iki liraya alırken kırk üç liraya satar size. Bu arada gerçekleşen o bir liradan da kendisi para kazanır, değil mi? İşte brokerlarda da bu spread aslında brokerların para kazandığı bir kısımdır. Zaten brokerlar yani aracı kurumlar ya spread'den para kazanır ya da sabit komisyonlardan para kazanır. Dolayısıyla klasik ya da işte R A V tipi iki farklı şeyde, nasıl söyleyeyim, hesap türünde birisinde size çok geniş spreadler ama sıfır komisyon sunulur. Bir diğerinde çok dar spreadler ama sabit komisyon sunulur. Bunu da zaten size başlangıçta sorarlar. Benim tercihim her zaman sabit komisyon, düşük spread'tir. Çünkü geniş spreadli yerlerde scalp işlem almak çok zor. Gelelim spread'in ne olduğuna. Spread dediğimiz şey şu sol üstte görünen, şu sol üstteki bölgeyle sağ taraftaki bölgenin arasındaki farktır ve aralarındaki fark da bu ortalarında yazar zaten. Yani işte sıfır nokta dört, sıfır nokta beş. Bu da bize spread'i gösterir. Ask fiyatıyla bid fiyatı arasındaki aslında farktan oluşur spread dediğimiz şey. Spread'i etkileyen başlıca faktörler de aslında likidite, volatilite ve genellikle de aracı kurum politikalarıdır. Aracı kurum politikası dediğim şey az önce size anlattığım şey. Yani size ya çok dar bir spread sunup, e, komisyon istemeleri ya da geniş spreadler ve sıfır komisyon teklif etmeleridir. Volatilite dediğimiz şeyler örneğin işte F E D tutanaklarının açıklanması, faiz kararı, işte tarım dışı istihdam verisi, ne bileyim işte işsizlik verisi, manşet enflasyon, çekirdek enflasyon gibi gibi haber, e, şeyleridir, haber akışlarıdır. Ya da işte mesela atıyorum Trump'ın o Nisan'ın yedisiydi herhalde. Nisan'ın yedisinde çıkıp gümrük vergisiyle alakalı böyle şeyde konuşmuştu. Televizyonda konuşmuştu. Piyasa allak bullak olmuştu. Bunlar volatiliteyi arttırır. Volatilite artarken de spread geçici olarak artar. Genişler yani. Atıyorum sıfır iki değil de sıfır yediler, bir üçler vesaire bunlar görülür. Dolayısıyla da spread'in, e, değişken olduğunu unutmamamız lazım. Aynı zamanda likidite de çok önemlidir. Bir varlıkta likidite ne kadar yüksekse spread o kadar dar olur. Bir varlıkta likidite ne kadar azsa o zaman da spreadimiz çok geniş olur. Örneğin mesela buna da yine, e, U S D T R'ye yani Türk lirası dolar ve Euro dolar chartları örnek verilebilir. Euro dolar dünya üzerindeki En likit varlık, dünya üzerindeki en likit varlık euro dolar. Orada spreadimiz sıfır, sıfıra çok yakın ama Türk lirası dolar o kadar da popüler bir varlık değil, egzotik bir varlık en nihayetinde. E dolayısıyla da ne oluyor? Spreadimiz çok daha geniş oluyor diyebiliriz. Gelelim bir diğer konumuza, swap. Swap dediğimiz şey aslında gecelik işlem taşıma ücreti olarak karşımıza çıkar. Swap'ta şunu hani tek bir cümleyle özetle deseniz, bir işlemi bir sonraki güne aktarırken, bir sonraki güne taşırken e, aracı kuruma ödemeniz gereken e, para gibi bakılabilir. Sadece şuna dikkat edilmesi lazım. Eğer ürünün, yani her zaman, bu cümleyi toparlayamadım ama şöyle söyleyeyim. Her zaman pozitif swap ya da negatif swap olur gibi bir zorunluluğumuz yok. Yani bazı günlerde aldığınız işlemden ötürü swap öderken bazı günlerde de swap kazanabilirsiniz. Bunu sağlayan en önemli şey de aldığımız para biriminin faizi sattığım para biriminin faizinden yüksekse hesaba faiz geliri yansır. Aldığım para biriminin faizi sattığım para biriminin faizinden düşükse de biz burada bir ödeme yaparız. Buna da negatif swap deriz. Dolayısıyla mesela atıyorum altın longu taşırken bir swap ödersiniz. Ama altını shortladığınızda, altın short'u taşırken bir sonraki güne size bir swap ücreti ödenir. Dolayısıyla her işlem taşımak size mutlaka swap işlemi ödetir yaklaşımı hatalı bir yaklaşım olur. Bu pariteden pariteye değişir. Sebebi de ikisinin faizleri arasındaki farktır en nihayetinde. Swap'ta bildiğimiz aslında işlem taşıma ücreti ya da gecelik işlem taşıma ücreti olarak özetlenebilir. Şimdi normalde bunu aslında acaba ikinci kısımda mı anlatsam, yani ikinci videoda mı anlatsam ya da ne yapsam bilemedim ama yani gelmişken bu videoyu çekmeye başlamışken hani otuz dakikada bitiririm diye hesaplamıştım. O yüzden bunları da bir böyle en azından girişini yapayım istedim. İkinci videoda çünkü daha artık birazcık daha ileri şeyler konuşmaya başlayacağız. Paritelere bakacağız vesaire, saatleri öğreneceğiz gibi gibi. Burada birazcık daha böyle hem terimleri öğrenelim hem de işte bu majörler nelerdir, minörler nelerdir, egzotikler nelerdir en azından bir giriş yapalım istedim. Majör pariteler en yüksek likiditeye ve tabii ki dolayısıyla en büyük işlem hacmine sahip olan döviz çiftleridir. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Majör paritelerin her birinin bir kısmında U S D vardır. Yani Amerikan doları vardır. Amerikan doları olmadığı müddetçe biz herhangi bir pariteye majör parite diyemeyiz.
Bu pariteler çok büyük işlem hacimlerine, çok büyük likiditelere sahip oldukları için spread'in, yani o makas aralığının en düşük olduğu en likit ürünlerdir. Euro U S D en çok işlem gören paritedir. En büyük likidite bundadır. Şimdi majör pariteler Euro U S D yani Euro Amerika doları, U S D Japanese Yen yani A B D doları Japon yeni, G B P U S D sterlin dolar, U S D C H F yani A B D doları frank, U S D C A D Kanada dolarına karşı A B D doları, A U D U S D Avustralya dolarına karşı A B D doları ve N Z D de Yeni Zelanda dolarının A B D doları karşısındaki fiyat hareketini aslında bize gösterir. Şimdi bunun yanında bir de minörlerimiz var. Minörlerde de aslında çapraz gibi geçer bunlar. İçerisinde U S D barındırmayan paritelerdir. Yani mesela atıyorum Euro ve G B P, Euro ile İngiliz sterlini, Euro ve Japon yeni, işte G B P ve Japon yeni, A U D ve Yeni Zelanda doları, Swiss franc ve Japon yeni gibi gibi bunlarda U S D bulunmaz. Likiditeleri majör paritelere göre, yani bir A U D U S D'ye, bir Euro U S D'ye göre tabii ki daha düşüktür ve en nihayetinde likiditeler daha düşük olduğu için spreadlerimiz de bir tık daha yüksektir. A B D dolarını içermezler ve biz bunlara aslında çaprazlar ya da crosslar da diyebiliriz. Bir diğer parite kısmımızda da egzotikler bulunur. Egzotikler en basit tabiriyle gelişmiş bir ülke para biriminin, mesela işte Amerika doları, ne bileyim Euro, işte Japon yeni gibi bir, e, şeyin daha böyle gelişmekte olan ülkenin para birimine karşı oluşturduğu çifttir. Mesela ne olabilir en basitinden? Kendi paramız U S D T R'ye, yani Amerikan doları karşısında Türk lirası, işte Euro karşısında Türk lirası gibi. Bu paritelerde likidite diğer kıyasladığımız, diğer anlattığımız paritelere göre son derece düşüktür ve dolayısıyla spreadler de çok daha geniştir. İşlem maliyetleri yüksektir ve swap ücretleri de aşırı yüksektir. Çünkü faiz farkımız çok ortada, çok belirgin. Dolayısıyla ben kendi adıma şahsen hayatım boyunca ne bir kere A B D doları Singapur doları trade'ledim, ne A B D doları Afrika randı trade'ledim, ne de yukarıdaki ikiliyi trade'ledim. Hadi yukarıdaki ikiliyi nasıl trade'lemişimdir? Döviz bürosuna gidip dolar bozmuş ya da dolar almışımdır. Hani maksimum yaptığım şey budur. Bunun haricinde bunu kendi işlemlerimde kullanmam, çünkü bunlarda işlem almak, ee, çok makul, çok mantıklı değil maalesef. Şimdi çok da sıkmak istemiyorum kimseyi. Yaklaşık otuzuncu dakikaya falan yaklaştık çünkü.
Hani bir giriş videosu için birazcık uzun oldu, farkındayım ama hani böyle diğer videolarda daha rahat anlaşılabilmek için, daha rahat anlatabilmek için elimden geldiğince, dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Ee, ortalama on videoluk falan bir seri yapmayı planlıyorum. Aklımda şimdilik öyle bir plan var. Bunları bir oynatma listesine de alacağım. Sizin de eğer bu konuyla alakalı, işte Forex ile alakalı, ne bileyim fon şirketleri, brokerlarla alakalı ya da aldığınız işlemlerle alakalı herhangi bir sorunuz, bir tavsiyeniz, ya bununla alakalı da video çek dediğiniz herhangi bir şey olursa ben de onu eğer bildiğim, anlatabileceğim bir konuysa mutlaka anlatmaya, aktarmaya çalışırım. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Bay bay.